Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda fiilimsiler konusuyla ilgili alıştırmalar yapacağız. İlk sorumuza baktığımızda öncelikle fiilimsinin tanımını vermiş bize. Fiilimsiler fiil kök ya da gövdelerine getirilen ama fiilin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklerdir. Getirilen eklerle cümle içinde isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılır. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Burada yine dört tane şık vermiş bize. Burada hangisinde bir fiilimsi yoktur diyor. A şıkkına baktığımızda her an farkındayım az az öldüğümün cümlesinde buradaki dık dik bizim sıfat fiilimiz. B şıkkına baktığımızda susmanın kalesine sığınıyorum. Önümde karanlık duvarlar, sırtımda insan yüklü bir gök var dediğinde buradaki mame bizim isim fiil ekimiz. C şıkkına bakıyoruz. Dön bana ve beni dinle. Kuşlar uçuyor içimde. Burada herhangi bir fiilimsiyle karşılaşmadık. D'ye bakalım. Şiir diye bir ömrü tüketerek yazdıklarım iki saatte okunuyor. Burada da arak erek zarf fiili yer alıyor. Yani cevabımız C. C şıkkında herhangi bir fiilimsi bulunmamaktadır. İkinci sorumuz. Parçada geçen altı çizili fiilimsilerin türü hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Yine bir metin varmış burada. Yüreğimde o derece bir sevinç olurdu ki hemen ellerimle hırkanın göğsüme gelen iki tarafını okşamaya ve oh be diyerek odanın içinde oynayarak dönüp dolaşmaya başlardım. Şimdi bu metinde altı çizili üç tane kelimemiz var. Bunların fiilimsilerine baktığımızda ilk kelimede an, en bizim isim fiilimiz, bakıyoruz. Yani sıfat fiilimiz. A ve D şıklarında var sıfat fiil. İkinci kelimemiz oynayarak, arak, erek zarf fiil ekimizde. Bakıyoruz A ve D şıkkına. D elendi. B ve C'de zaten yoktu. Burada bulduğumuz fiilimsi. Son olarak dolaşmaya sözcüğündeki mame de bizim isim fiilimiz olduğundan doğru cevap A.
Üçüncü sorumuzda ise bir cümle vermiş ve bu cümlede hangi fiilimsinin olduğunu soruyor. Misafirlerini kapıda gülerek karşıladı. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledekiyle aynı tür fiilimsi vardır? Bakıyoruz. A şıkkına baktığımızda önce buradaki fiilimsiyi bulmalıyız. Buradaki arak, erek bizim zarf fiilimiz. Buradaki cümlelerde de bir zarf fiil arayacağız şimdi. A şıkkında biraz düşününce bana hak vereceksiniz demiş. İnce ince bizim zarf fiil ekimizde. A şıkkında zaten cevabımızı bulduk. Dördüncü sorumuz. Üç tane cümle vermiş bize. Bu cümleleri numaralandırmış. Diyor ki bu cümlelerdeki altı çizili fiilimsilerin türü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi cümlelerimize baktığımızda güneşte oynadığı için hasta olmuş. İkinci cümlemiz bu maçı iyi oynamadan kazandık. Üçüncü cümlemiz arkadaşlarımla oynamak en büyük zevkimdir. Altı çizili kelimelerdeki fiilimsileri bulduğumuzda buradaki dık dik bizim sıfat fiilimizdir. Oynamadan kelimesindeki madan meden zarf fiil ekimizde. Yazalım zarf fiil. Üçüncü cümledeki oynamak sözcüğündeki makmek ise bizim isim fiilimizdi. Bunların olduğu şık B şıkkı arkadaşlar. Doğru cevap B. Beşinci sorumuzda yine bir cümle vermiş. Aklına geleni işleme, her ağacı taşlama. Bu atasözü ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. A şıkkına baktığımızda birden çok fiilimsi olduğunu söylüyor. Cümleleri incelediğimizde birden çok fiilimsi bulamıyoruz. B şıkkına inelim. Taşlama sözcüğü isim fiil eki almıştır demiş. Bu kesinlikle yanlış. Taşlama, buradaki mame olumsuzluk anlamında kullanılan mame, isim fiil olan mame ile karıştırılmamalı. Olumsuzluk olan eki mame.
C şıkkına bakıyoruz. Geleni sözcüğü sıfat fiil eki almıştır. Bakıyoruz an en sıfat fiil ekimizde. Yani C şıkkımız doğru. Son olarak D'ye bakalım. Zarf fiil bulunmaktadır diyor. Zaten bu otomatikman yanlış oluyor arkadaşlar. Sadece bir tane fiilimsimiz var bu cümlede. Bu da geleni sözcüğündeki sıfat fiildir. Herhangi bir zarf fiil yoktur. Doğru cevap C. Altıncı sorumuza baktığımızda bu cümlede geçen altı çizili sözcüklerden hangisi farklı türde bir fiilimsidir demiş. Metnimizi inceleyelim. Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanında tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçarak çalışan Koca Ali, tıpkı kafese konmuş terbiyeli bir aslanı andırıyordu. Altı çizili dört tane kelimemiz var. Bunlardan hangisi diğerinden farklıdır diyor. Şimdi girecek kelimesine baktığımızda acak ecek sıfat fiil ekimizde. Olmayan kelimesine baktığımızda an en yine sıfat fiil ekimizde. Saçarak kelimesindeki arak erek zarf fiil ekimiz. Konmuş kelimesindeki muş ise yine sıfat fiil ekimizde. Yani doğru cevabımız C arkadaşlar. A, B ve D şıklarında sıfat fiil varken C şıkkındaki arak, erek zarf fiil ekidir. Son sorumuzda ise söyleyeceğin sözleri insanlara onları kırmadan söylemek en güzel yoldur diye bir cümle vermiş bize. Bu cümledeki altı çizili fiilimsilerin türleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yine üç tane kelimemizin altı çizili ve numaralandırılmış. Söyleyeceğin, kırmadan ve söylemek. Bakıyoruz kelimelerimize. Söyleyeceğin kelimesindeki acak, ecek bizim sıfat fiil ekimizde. İki numaradaki kırmadan sözcüğündeki madan, meden zarf fiil ekimizde. Son olarak üç numaradaki söylemek sözcüğündeki makmek ise bizim isim fiil ekimizde. Bunların hepsinin bir arada olduğu şıksa B şıkkı. Doğru cevabımız B arkadaşlar. Fiilimsiler konusundaki alıştırmalarımız bu kadardı. Herkese iyi günler arkadaşlar.